Değerli YouTuber kardeşim, şu izlenmeler, ah şu saatler yok mu? Bir türlü olmuyor biliyorum. Çok yavaş ilerliyor. Zaman içinde hızlanacak. Bana inanın. Takipte kalın. İzleyin. Eninde sonunda başaracağız. Bugün de onunla ilgili size yardımcı olacak üç tane teknik anlatacağım. Bugün yavaş yavaş artık istatistiklere giriyoruz. Hadi buyurun. Herkese merhaba arkadaşlar. Maskeli Medya'dasınız. Gene görmüş olduğunuz gibi yüzümde bu komik maske ve sesim gene afilli. Çok kısaca ilk defa gelenler için hemen hızlıca bir neden olduğunu anlatayım bunun. beş tane kanalım var benim YouTube'da. Bu sonuncu kanalım, YouTube içeriklerini veriyorum. dört tane kanalımdan gelir kazanıyorum ve tek gelirim bu, başka iş yapmıyorum. Buradan edindiğim tecrübelerle bu YouTube'daki stratejilerimi, tekniklerimi size anlatmak istiyorum. Nasıl para kazanılır, nasıl daha fazla gelir elde edilir. Ama diğer kanallarımdan da abone gelmesini istemediğim için destek olarak böyle bir gizlenme metodu seçtim. Evet, gelin bugünkü hemen konumuza isterseniz hızlıca girelim arkadaşlar. Bir önceki videomda da söylemiştim. İstatistikler çok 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 önemli. Nasıl okunduğunu biliyor olmamız lazım. Okuduktan sonra anlayıp, yorumlayıp ona göre hemen hızlıca aksiyon almamız lazım ki YouTube algoritmasını kıralım, üst sıralara videolarımızı taşımaya çalışalım. Yoksa videoyu koydum attım kendi başının çaresine baksın değil. Videomuzun elinden tutacağız. Yukarı götürmeye çalışacağız. İttireceğiz, ittireceğiz. Hep YouTube'u zorlayacağız. Algoritmayı zorlayacağız. Algoritma bizden ne istiyorsa biz onu yapmamız lazım. Videonuzu çektikten sonra hemen istatistiklere girip bakmamız lazım arkadaşlar. İlk beş on dakikada daha. Koydunuz videonuzu, hemen ilk beş on dakikada yapmanız gereken, bakmanız gereken bugün üç tane indikatörü söyleyeceğim size. üç tane veriyi söyleyeceğim size. Bu verilerde olumsuz bir gidişat varsa da neye müdahale etmeniz gerektiğini söyleyeceğim ki YouTube'un algoritmasına girelim. Öyle boş beleş oturmak yok. Videoyu çektim, yaslanayım arkama bakayım, videom yürüsün, maalesef olmuyor. Bunu zaten bu şekilde yaparak yaparak yavaş yavaş algoritmanın nasıl çalıştığını da anlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Size böyle de bir faydası olacak bunun. O yüzden hiç vakit kaybetmeden birincisiyle başlayalım. Ne demiştim daha evvel ben size? İlk videonuzu koyar koymaz gösterim adedi çok önemli arkadaşlar. Gösterim adedini hemen siz alabilirsiniz. Gösterim adedi. Hemen isterseniz ona gelin benim ekranımdan bir bakalım bu gösterim adedi neymiş. Evet arkadaşlar, şu anda benim en son çekmiş olduğum videodayız. İstatistiklere analiz bölümüne girdim ve öncelikle erişime basıyorum. Genel bakışta zaten neler olduğunu biliyorsunuz, üç aşağı beş yukarı ne kadar görüntüleme olduğunu söylüyor. Hemen erişime geliyorum. Erişimde karşıma ilk çıkan burada gösterimler ve onun altında da grafiği var. Şu ana kadar bu yaklaşık yirmi dört saatte iki bin beş yüz kişinin önüne çıkartılmış.
Ve bunun altta da trafik kaynağı var arkadaşlar. Bakın, göz atma özellikleri, YouTube arama, yani insanların anahtar kelime yaptığında çıkan özellikler ve önerilen videolar olarak. yüzde on ikide YouTube beni önermiş bununla ilgili. Hatta bunun detayını da şuradan genel bakıştan görebiliriz. Aşağı iniyorum. YouTube önerileri. Toplam öneriler yüzde elli dokuz, yani yüz altmış sekiz tane görüntülemem benim YouTube önerilerinden gelmiş. Ama şu an ben erişimdeki gösterim adediyle ilgileniyorum. Ne demek bu gösterim adedi? Evet, bu gösterim adedi arkadaşlar. Daha kanalınıza videoyu atar atmaz yayınlamaya başladınız, başla, başlar başlamaz gösterim adediniz hemen karşınıza çıkacaktır yavaş yavaş. Eğer gösterim adediniz hızlı bir grafik halinde ilerlemiyorsa, ilk yarım saat, bir saatte bile, demek ki YouTube sizi çok fazla önermiyor demektir. Yani gösterim adedinizi siz kendi dağıtım kanallarınızda da yapabilirsiniz. WhatsApp'tan paylaşırsınız, Facebook kanallarından paylaşırsınız, Twitter'dan paylaşırsınız. Oralardan da gösterim e, alabilirsiniz ama veya görüntüleme. Ama esas sizi demin gösterdiğim oranlarda YouTube öneriyorsa ve gösterim olarak insanların önüne çıkartıyorsa şunu düşünebilirsiniz. Demek ki sizin videonuz insanların arama yaptığı veyahut da insanların daha evvel izlediği videolarla alakalı olduğunu ilişkisini YouTube kuruyor ki insanların önüne sunuyor bunu. Tamam, bu güzel bir indikatör. Eğer gösterim adediniz yüksek gidiyorsa ve aşağıdaki dağılımda bunun YouTube arama, YouTube önerileri gibi dağılımlar varsa, yani dış kaynaklar değilse ağırlıklı olarak, harici kaynaklar diye geçen onlar, Facebook, WhatsApp falan. Onlar değil de veyahut da reklam değil de YouTube arama, işte sayfa, kanal görüntülenmeleri veyahut da YouTube önerileri ise gösteriminiz de yüksekse hiçbir şey ellemeyin. Ama buralarda hiç YouTube önerisi, YouTube araması yoksa ve gösteriminiz düşük gidiyorsa arkadaşlar, demek ki YouTube sizi çektiğiniz konuyla ilgili videonuzu ilişkilendirememiş demektir. Neden ilişkilendiremez? Daha önceki videolarımı hatırlayın hemen. Başlık, açıklama, etiket. <laughs> Bu üçlüye dikkat etmemişsinizdir. Anahtar kelimeleri kullanmamışsınızdır arkadaşlar. O yüzden hemen vidIQ'ya döneceksiniz. Anahtar kelimeleri bakacaksınız. Hacmi yüksek, rekabeti düşük anahtar kelimeleri seçmeye çalışacaksınız. Rütbeli anahtar kelimeleri seçmeye çalışacaksınız. Bunlar ne demek ya diyorsanız hemen buraya kartımı koyayım. S E O nedir videomu mutlaka izleyin arkadaşlar o zaman. Bunları anlamıyorsanız dediklerimi. Anahtar kelimelerinizi düzgün kullanarak videonuzla alakalı olarak açıklamanızı, başlığınızı, etiketlerinizi hemen güncelleyin ki burada gösterimleriniz çoğalsın. Çünkü gösterimleriniz çoğalırsa izlenmeleriniz, görüntülenmeleriniz artacaktır. Bunun da sebebini hemen şimdi tekrar başka bir indikatöre geçiyorum bilgisayarımda. Nedir o? Gösterim tıklama oranı.
En önemli indikatörlerden biri. Videonuzu koyar koymaz geçin bilgisayar başına, izlemeye başlayın arkadaşlar bu indikatörleri. Hemen gelin ekranda göstereyim size nedir bu gösterim tıklama oranı. Evet, gene video analiz bölümünde erişimin altında hemen gösterimlerin yanında gösterim tıklama oranı var. Benim gene bu en son çekmiş olduğum videoda görüyorsunuz grafiği oldukça hızlı yükselmeye devam ediyor aslında. En son dokuz nokta altı, yani bugün itibariyle yüzde dokuz nokta altıya gelmiş, ortalaması yedi nokta dört. Biz dokuz nokta altıdan gidelim. Yani bunu da yuvarlayalım, yüzde on diyelim. Yani iki bin beş yüz kişiden yüzde onu, yani iki bin beş yüz tane kişiye göstermiş ya YouTube beni. yüzde onu hemen grafikte tekrar yakayım. yüzde onu benim küçük resmimi görür görmez tıklamış ve izlemiş. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bu güzel bir veri. Yani yüzde onu benim, keşke yüzde yüzü tıklasa, iki bin beş yüz kişi tıklayıp izlese, ama öyle bir şey ben hiç görmedim hayatımda. Kimsenin de öyle bir şey yakalayabileceğini sanmıyorum. Çünkü biliyorsunuz YouTube'da bir arama yaptığınızda karşınıza bir sürü küçük resim çıkıyor. İlk sayfada mısınız, ikinci sayfada mısınız? İşte onların da verileri var tabii ki ama burada herkes sizin videonuza tıklamayacaktır. yüzde on güzel bir orandır arkadaşlar. yüzde yediye kadar iyidir. yüzde yedinin altı maalesef biraz sıkıntılı. Hatta yüzde dörtler, üçler, beşlerse bunlar oldukça düşük gösterim tıklama oranlarıdır. Eğer videonuzu yüklediğinizde bu veri hemen gelir. yüzde yedi ile yüzde on arasındaysa hiç ellemeyin. yüzde on ile yüzde yirmi arasındaysa eğer küçük resminiz nasılsa bu videoda hep öyle yapmaya devam edin çünkü çok iyi. Yani yüzde on, on iki, on beş, hele yirmilere falan yakınsa şahane. Yani her gören yüz kişiden yirmi kişi sizin küçük resminizi tıklıyorsa inanılmaz bir küçük resim yapmışsınızdır. Ne yapıyorsanız aynısını yapmaya devam edin diğer videolarınızda da. Eğer yüzde birler, ikiler, üçler, dörtler, beşlerse hemen hemen hiç bekleme yapmayın. Küçük resminiz olmamış demektir. İnsanlar çekici bulmuyordur. YouTube ne kadar gösterim yapıyorsa da sizin videonuzu, küçük resminizi insanlar çekici bulmadığı için maalesef tıklamıyorlar üzerine. Hemen küçük resminizi değiştirin. Hemen yeni daha cezbedici bir küçük resimle böyle arkaya büyük güzel kendi resminizi koyun. Veyahut da konuyla ilgili resminizi koyun. Kendi yanınıza böyle ciddi bir konuysa ciddi, güleç bir konuysa <laughs> böyle güleç. Ondan sonra ne bileyim işte şaşkınlık yaratan bir şeyse şaşkınlık yapan bir fotoğraf. Yanına da en az böyle şu YouTube yazısı kadar büyüklükte üç dört kelimelik maksimum bir anlatım kelimesi. Patlayan renkler, kontrast renkler, devam edin, gönderin. Gene mi olmuyor? Gene mi yükselmiyor? Bir daha. Tamam mı? Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz. Ve son olarak bu hemen çıkmıyor bu şey, yaklaşık bir iki saat sonra çıkıyor bildiğim kadarıyla son söyleyeceğim. Hemen onu da söyleyeyim. Gösterim yapıldı. Bol bol gösteriyor size, öneriyor YouTube. İçeri tıklama sayısı da yüzde onlarda, o da güzel benim bu videom gibi. Tamam, sıkıntı yok ama insanlar içeri küçük resminizi tıkladığında ne kadar kalıyor? O çok önemli işte arkadaşlar. Etkileşim süresi. Gelin bir de ona bakalım şimdi. Evet, orada gene video analizlerinin altında etkileşim bölümü var.
Burada da görmüş olduğunuz gibi ortalama görüntüleme süresi bu videomun üç nokta on dokuz saniye. Toplam on üç dakikalık bir videoda görmüş olduğunuz gibi burada da grafiği var. Kitleyi elimde yaklaşık ben üç dakika hadi yirmi saniye diyelim. üç dakika yirmi saniye tutabiliyormuşum. Şimdi buradan da toplam saate gidiyor. Bu ortalama görüntüleme sürem ne kadar yüksekse tabii haliyle izlenme toplam izlenme sürem de o kadar yüksek olacaktır. O yüzden benim üç nokta on dokuzu daha yukarı atmam lazım. Hedefimin olması lazım. Evet, demiş olduğum gibi yani bu ortalama görüntüleme süresi, etkileşim süresi üç dakika ortalamadır gene. on on beş dakikalık videolarda üç dört dakika görüntülüyorsunuz. Ortalamada iyisinizdir yani. Ne iyi ne süper iyi ne süper kötü. İyidir yani. Kalabilir. Müdahale etmeyin buna. Ama çok düşükse yarım dakika kırk beş saniye bir dakika falansa bir buçuk dakikaysa hemen müdahale etmeniz lazım. Tabii artık hemen müdahale edemezsiniz videolarınıza. Sonraki bölümlerinizde, sonraki videolarınızda ama mutlaka müdahale etmeniz gerekiyor. Neye müdahale edeceksiniz? Kendi konunuzla ilgili büyük YouTuber'lara bakın. Sizin videolarınıza bakın. İçerik ne kadar kalite farkı var. Bu kaliteden dolayı insanlar izlemiyor çünkü. Ya sıkılıyorlar, ya sesinizi tam duyamıyorlar, ya görüntünüzü sevmiyorlar. Bir şeyi sevmiyorlar, ya enerjinizi sevmiyorlar. Anlatış tarzınızı sevmiyor olabilirler. Veyahut da oynayış tarzınızı sevmiyor olabilirler. Arkada sırf müzik koymuşsunuzdur, konuşma istiyordur adam. Anlatım yani ne demiştik? YouTube bir şeye cevap arama kanalı genelde. Veyahut da sorulara cevap bulma, meraklarını giderme şeyi kanalı. O yüzden bunları bulamıyordur. Bunları düzeltmeniz lazımdır. Veya hiçbir şeye takılmıyordur. Ya bu adamın ışığı mışığı bir profesyonel gözükmedi bana. Çok amatör bu, evde kendi kendine çekiyor diyordur. Tamam mı? Bunları düzeltmeniz lazım. Işık, mikrofon, arka fon ışıkları gibi şeyleri düzeltmeniz lazım. Anlatabildim mi? Yani bu üç indikatöre dikkat ederseniz YouTube'u böyle zorlamış oluruz. Benim videomu göstereceksin diye. Tamam mı? Evet, bu videomda da bu bilgileri vermiş olalım. Eğer beğendiyseniz videomu bir like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Siz nasıl taktikler uyguluyorsunuz veya nasıl videolar bekliyorsunuz benden? Belirtirseniz yardımcı olmaya çalışacağım ben diğer videolarımda size. Herkese teşekkür ediyorum ziyaret ettiğiniz için. Herkese çok selamlar, iyi akşamlar diliyorum.